Herkese merhaba, ben Özge. Kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle iki bin on beş Eylül favorilerimi paylaşacağım. Sonbahar böyle artık az da olsa yüzünü göstermeye başladı. Sıcak bir mevsimdir sonbahar bence. Çünkü renkleri genelde sıcak tonlardır. Benim de birkaç tane favorim var. Uzun zamandır favoriler videosu çekemiyordum. O yüzden sizlerle Eylül favorilerimi paylaşmak istedim. Hadi hemen arkadaki favorilerime başlayalım. Ee, ilk favorim aslında bir nemlendirme ürünü. Çünkü yazın işte bu denizdir, havuzdur, güneş kremleridir falan filan derken cildimiz bozuluyor, böyle kuruyor. Deri değiştiriyoruz bir kere. Çünkü yanmış deriler gidiyor, yeni pigmentler çıkıyor. Le Petit Marseilla'nın bu, e, vücut sütü. Çok kuru ciltler için olanı bu. Shea butter, tatlı badem ve argan yağı var. Bu aslında ekstra bir nem vermiyor. Zaten süt olduğu için böyle yoğun bir nemlendirici değil ama beni gerçekten tatmin ediyor. Özellikle böyle hemen duştan sonra sürüp kıyafet giyeceksem bu ürünü kullanıyorum. Çünkü vücudun bunu emmesi saniyeler sürüyor ve gerçekten güzel bir ürün. Tavsiye ediyorum. Sanırım Gratis'lerde, Watsons'larda indirim var. Bir göz atmanızı tavsiye ederim. Güzel bir ürün. Daha sonra yine nemlendiriciden gidersek ben bu Rebel'un ürünlerini çok seviyorum. Bu aslında bir deneme boyu, denemem için, e, denemek için almıştım. Bu vücut kremi ama ben bundan birkaç tane var. Bu mandalinası tam böyle kış ya da sonbahar, e, meyveleri. Güzel kokuyor. Gerçekten ferah ferah kokuyor. Ben bunu çantama atıyorum. El kremi olarak kullanıyorum. Çünkü sürekli ellerimizi yıkadığımız için, hava da böyle bir garip olduğu için yani benim şuralarım özellikle aşırı derecede kuruyor. Ben de o yüzden sürekli elimi nemlendirme ihtiyacı duyuyorum. Bunlardan da çok memnunum. Bu üçüncüsü sanırım, iki tane bitirdim. Eylül favorilerimde nemlendirici olarak bu da başrolde. Ee, böyle nude tonları dudakta ben seviyorum. Bunu daha önce de söylemiştim, biliyorsunuz. Bu H and M'in, e, böyle kalem rujlarından. Rengini hemen göstereyim. Böyle belli belirsiz. Ama hatta gözüküyor mu şu an kamerada ondan bile emin değilim. Bakayım bir adı var mı? O şekilde yardımcı olayım size. Natural Beauty. Bu gerçekten inanılmaz nem veriyor ve çok doğal, çok güzel bir renk veriyor. Bazen böyle çok belli etmek istersem eğer yine bu tonun bir koyusu dudak kalemiyle etrafından geçip bunu sürüyorum. Gerçekten çok güzel nude dudaklar, doğal dudaklar elde ediyorum.
Yine H and M'den devam edersek şu anda da tırnaklarımda bu oje var. Ben bu yeni seriye gerçekten çok çok bayıldım. Makyaj ürünlerinde, e, kontür paleti aldım sanırım. Ondan da çok memnunum ve ojelerini aldım. Bunun adı Go to Greek. Sanırım böyle okunuyor. Aşağıya yazarım. Böyle çok güzel, tam sonbahar rengi bence. Çok beğendim. Çoğu kıyafetimle de uyuyor. Yani bir hafta boyunca hiç çıkarmadan durduğu halde kalıcılığı inanılmaz. Bir hafta dediğim benim için bir hafta artık beş iş günü. <laughs> beş gün boyunca hiç çıkarmadan tırnağımda soyulma yapmadı. Tek katta da çok güzel renk elde edebiliyorsunuz. Çabuk ku-, kuruyor. Ama ben her zaman bu takıntım benim. İki kat oje sürmeden rahat edemiyorum. Daha sonra parfümle devam edersek bu Gucci Premier. Gucci Premier'i ben gerçekten seviyorum ama genelde gece dışarı çıkacaksam kullanıyorum. Çünkü biraz ağır bir koku ve ben genelde bu alt ton üst ton hiç <laughs> anlamıyorum. Ve aslında öğrenmek istiyorum parfüm konusunu, alt notalar, üst notalar falan. Ama çok şu an bilmiyorum. Sadece şekerli parfümlerden hoşlanıyorum. Prada Candy gibi. Bu daha baharatlı ama bence içinde hafif bir şekerlik de var. Belki o alt nota üst nota dediklerindendir. Sonbaharda her gün bunu sıkmaya başladım. Yani, ım, Eylül ayından beri işte, e, şu an Ekim'in onuna falan gelmek üzereyiz sanırım. Ben de şu an tarih durdu. Ve gerçekten her gün bunu sıkıyorum. Sadece bunu sıkıyorum ve çok güzel, inanılmaz güzel yani. O yüzden bu Eylül favorilerim arasında. Daha sonra vintage ürünlere olan merakımı artık biliyorsunuz. Özellikle ev turu, yani oda turu videomda görmüştünüz vintage ürünleri biriktirdiğimi. Bu da vintage bir saat. Bu benim annemin saati. Aslında çok vintage bir saat değil. Ama ben kolda duruşunu çok beğendim. Şimdi takıp hemen size göstereyim. Takamadı. <laughs> Takamadı dersiniz. Şöyle kolda çok kibar duruyor. Ben böyle minik saatler, özellikle sarı saat takacaksam böyle minik saatleri inanılmaz seviyorum. Bu da Eylül'de sürekli taktığım saatler arasındaydı. Daha sonra Eylül favorilerim arasında bu kadar <laughs> renksiz ve soluk şeyin arasında pembe katmadan olmazdı. Ben, e, Accessorize indiriminden bu cupcake'li kulaklıkları aldım. Bakar mısınız ne kadar tatlı duruyorlar ve şöyle olduğu için ben dedim ki yani aslında sadece görüntüsü için almıştım. Ne kadar güzel ses verebilir ki falan diyordum ama inanılmaz güzel ses veriyor. Ve kulağa taktığınızda böyle cupcake'leriniz gözüküyor. Eylül ayı boyunca kullandığım kulaklığım buydu. Normalde iPhone'un kendi kulaklığını kullanıyorum. Ama Eylül ayı boyunca bu güzel tatlı kulaklıkları kullandım. Belki de rejimde olduğum için ve tatlı <laughs> yemediğim için tatlı ihtiyacımı böyle karşılamışımdır. Bilmiyorum artık. Daha sonra favori filmime geçersek ben Minyonları çok seviyorum. Ve Minyonlar benim en sevdiğim filmlerden bir tanesi animasyonlarda. Eylül favorilerimde de yer alan film kesinlikle Minyonlar olmalıydı. Çünkü onları çok seviyorum. Çok eğlenceli bir film olmuş. Yani büyük ihtimalle D V D'sini alırım, tekrar tekrar izlerim. Çok seviyorum çünkü onları. O şapşallıkların altında yatan çakallıkları, her şeyi çok seviyorum. Bence izlemelisiniz. Büyük küçük herkes izlemeli. Eylül ayı favori filmim de Minyonlar'dı. Daha sonra kıyafete geçelim. İlk olarak bu, e, yarı boyfriend, yarı resmi ceketimden bahsetmek istiyorum. Çok ince bu aslında, ceket bile denmez buna. Yani bir böyle penye kumaşı gibi bir kumaş. Bunu H and M'den almıştım. Boyu da böyle uzun, çok kısa bir ceket değil. Ben bunu böyle işe giderken alıyorum. Beline kemer takıp giyiyorum. Çok güzel oluyor bence. Bazen bunu böyle degaje yaka <laughs> oluyor sanırım. Öyle kullanıyorum. Her şekilde kullanılabiliyor ve gerçekten çok güzel. Bunun farklı renkleri de var bende. Yine H and M'den aldım. Şu sıralarda çıkar bence yakında çünkü her sezon çıkarıyorlar. Bence buna da bir göz atın derim. Bu da Eylül favorilerim arasındaydı. Sanırım Ekim'de de olacak. Daha sonra yine vintage bir üründen bahsetmek istiyorum. Ceketi bırakayım. Ben böyle belden eteklere bayılıyorum. Bunu Eylül ayında çok fazla giydim. Böyle saten gibi bir kumaşı var. Bu benim teyzemin eteğiydi. Yine vintage bir ürün ve gerçekten çok güzel bir ürün. Şöyle bütün sonbahar renkleriyle uyumlu. Çok seviyorum bu rengi ben, bu tonu ve bir önceki alışveriş videomda da söylemiştim. Onun da linkini şuraya bir yere koyarım. Kesinlikle onu da izleyin.
Ee, artık böyle daha nude, daha doğal tonlarda giyinmeye başladım. Tabii ki pembenin benim için yeri aynı. Nude'a da pembe eklerim, hiç sorun değil. Ama artık daha nude, daha sakin renkler giyiyorum. İşim dolayısıyla da artık böyle giyinmek <laughs> zorundayım sanırım. Birazcık yaşlanıyorum da. O yüzden bu renklere kaymaya başladım. Şöyle bir bakayım arkama, sağıma, soluma. Sanırım başka bir favorim kalmamış. Ekim favorilerinde görüşmek üzere. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğene tıklamayı, kanalıma hala abone değilseniz bundan sonraki videoları takip etmek için kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.